Haydi volkanları keşfedelim. Volkanın ne olduğunu biliyor musunuz? Volkanlar bazen patlayabilen büyük dağlar gibidir. Bunlar özel dağlardır. Çünkü lav ve kül gibi sıcak şeyler püskürtebilirler. Bir volkanın içinde magma denilen bir şey vardır. Magma, sıvı gibi olan süper sıcak bir kayadır. Bir volkan patladığında magma dışarı çıkar ve bir ateş nehri gibi yanlardan aşağı akar. Volkanlar dünyanın her yerinde bulunabilir. Bazıları büyük, bazıları küçük, hatta bazıları denizin altında. Patladıklarında yüksek sesler çıkarabilir ve gökyüzüne kül ve kaya parçaları gönderebilirler. Ancak volkanlar sadece patlamalardan ibaret değildir. Aynı zamanda yeni topraklar da yaratırlar. Lav soğuduğunda kayaya dönüşür. Zamanla bu kaya birikir ve yeni topraklar oluşturur. Bilim insanları volkanlar hakkında daha fazla bilgi edinmek ve insanları güvende tutmak için volkanlar üzerinde çalışırlar. Bir volkanın ne kadar aktif olduğunu ölçmek ve ne zaman patlayabileceğini tahmin etmek için özel araçlar kullanırlar. Bu nedenle bir dahaki sefere televizyonda veya kitapta bir yanardağ gördüğünüzde onun sadece bir dağ olmadığını unutmayın. Gerçekleşmeyi bekleyen ateşli bir macera. Oly her zaman sizinle eğlenerek öğrenmek için burada. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.